Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google e-Tablolar veri doğrulama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Google Sheets yani e-tablolar e, Türkçe ismiyle veri doğrulamaya başlamak için Google Sheets'inizi açın. E, veri sekmesini tıklayın ve veri doğrulamaya basmanız gerekiyor. Yani burada aslında verilerin e, doğrulanmasını istiyorsanız Google e-tablolarda e, veri sekmesine gitmeniz gerekmektedir. Burada işte verileri doğrula butonunu gördüğünüzde gerekli veri doğrulama işlemini Google e-tablolar vasıtasıyla gerçekleştirebilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Verilerin e, Google e-tablolar vasıtasıyla doğrulanması e, bazı işte e, ne diyelim ihtiyaç e, duyulacak e, verilerin olmasından e, kaynaklanmaktadır. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.